To be a master, Pokemon Master.
Merhaba arkadaşlar, Pokemon Master Net'in yeni bir videosunda daha sizlerleyiz. Bu sürpriz videomuzda, özel videomuzda sizlerle birlikte bir paket açılışı yapacağız arkadaşlar. Zaten başlıkta da şu an görüyorsunuzdur ama ben yine de olayı sizlere açıklayayım. Biliyorsunuz arkadaşlar, zaten Türkiye'de Pokemon kanalı olarak baktığımızda bir avuç kanalız, yani YouTube kanalı olarak. Retro Arşiv ismindeki kanalı da duymuşsunuzdur arkadaşlar. Duymadıysanız da burada ilk defa duymuş oluyorsunuz. Tuncay isimli arkadaşımızın, sevgili Tuncay'ın kanalı Retro Arşiv kanalı arkadaşlar. Genellikle Pokemon kartları üzerine bir kanal. Pokemon kartları, Pokemon kart açılışları yapıp onları inceleyen bir kanal arkadaşlar. Özellikle Pokemon kartları ile ilgiliyseniz mutlaka takip etmenizi istiyorum o kanalı. Kendisi bana bir paket gönderdi arkadaşlar. Şurada, evet. Paket bana ulaştı ve ben de paket bana ulaşır ulaşmaz hemen video çekeyim dedim. Kendisi bana bazı kartlar gönderdi arkadaşlar. Şu an içeriği ben de bilmiyorum. Paketi açmadım. Pak- paket açtığımız zaman kartları inceleyeceğiz ve hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Tuncay'ın kanalı Retro Arşiv'in arkadaşlar sadece kart konsepti yok. İşte Clash Royale, Crash Bandicoot, işte Pokemon Revolution Online gibi serileri de var. Onları da takip etmek istiyorsanız yine Retro Arşiv kanalını takip etmenizi istiyorum arkadaşlar. Kanalın linkini açıklamalar kısmına da bırakıyorum. Ulaşmak isteyenler ulaşabilir arkadaşlar. Özellikle Pokemon kartı konusunda bence Türkiye'de öncü kanallardan biri. Evet, dilerseniz daha fazla uzatmadan paketi açalım. Valla şu an dediğim gibi içerisinde ne var, ne çıkacak kesinlikle bilmiyorum. Bakalım neler çıkacak, hep beraber göreceğiz. Sevgili Tuncay'ın da kanalımıza böylece ilk adımı oldu bu. Umarım ortak şeyler, paydalar devam eder. Evet, birazcık parçaladım ama ortalığı. Maşallah. Zor açılacak. Buradan açtım direkt. İyi, daha güzel oldu. Evet, paket içerisinde bir paket daha çıktı. Sarı bir paket çıktı. Bu paket şey, e, yurt dışından bir şey aldığınızda genellikle ulaştırılıyor size bu paketlerle. Tanıdık geldi. <laughs> Evet, açalım. Tuncay bayağı sarıp sarmalamış paketi. Evet, sizlerin önünde açıyorum paketi. Bakalım ne var. Evet, birkaç paket gördüm. Evet. Kendisi e, Normal orijinal paketlere sarıp göndermiş arkadaşlar. Heart Gold'dan, e, Heart Gold Soul Silver'dan Unleashed. Tabi bunun içerisinde tam bu kartlar bu kartlardan mı var onu bilmiyorum ama paketleri şu an söylüyorum. Diamond Pearl'den bir paket. Ancient Origins altıncı nesilden. Platinum Arceus, Arceus öyle okunuyor. Ve Breakpoint, bu yeni, bunu biliyoruz. altıncı nesilden yine. Şöyle yapalım. altıncı nesilleri en sona bırakalım. Daha böyle gerilerden gidelim. İlk olarak o zaman Diamond Pearl'den başlayalım. Zaten Gallade'i de severim. Evet, buralarda paketlemiş. Kendisi, açıyoruz hemen. Evet, şöyle açalım. Bakalım neler çıkacak. Ben de meraklıyım. Evet, paketleri de gerçekten güzel muhafaza etmiş yani. Biz de zarar vermeyelim pakete çok fazla. Biraz şöyle genişleteceğim. Evet. Ha, bu arada Alolan Rattata olduğuna göre yani paketlerden başka kartlar çıkabiliyor arkadaşlar. Onu anlamış olduk. Hadi başlayalım. İlk olarak arkadaşlar Alolan Rattata. Daha sonra bir Togedemaru. Popplio. Evet, Sun Moon'dan o Litten. İşte bu Max. O Rowlet arka arkaya koymuş. <laughs> Güzel. Aipom. Azumarill, bu çift türlü kartlardan. Peri ve su türünde. Nidorino. Reverse Foil. Diglett. Diglett burada bir garip çıkmış ama. mister Mime Rare galiba bu. Evet. mister Mime Rare olarak peri türünde. İlk paket bu şekilde arkadaşlar. Onu şöyle çok dağıtmadan koyalım. İkinci olarak e, yine Platinum mu? Platinum olsun. Platinum'dan bakalım. Evet. İyi bantlamışsın Tuncay. Bana de bunları açacak tırnak yok pek ama. Evet, açmayı başardım iyi kötü. Evet. O arkada bir şeyler gördüm ama dur bakalım. Evet, şöyle bakıyorum. Kabuto. Bu hangi sete ait bu kartlar? Ee, bunlar biraz sanki beşinci nesil gibi duruyor ama tam bilemedim şimdi. Koffing, Snivy, evet beşinci nesil gibi duruyor. altı da olabilir. <laughs> Havluka, Pansage, Fennekin, o severiz. Magnemite, Shellder, Reverse Foil Swablu. Arkada bir şey var arkadaşlar. Güzel bir şey geliyor galiba. Oh my god. <laughs> Çok güzel. Oo, süper süper süper. Tuncay müthişsin. Bu da benim ilk G X kartım oldu. Primarina G X. Müthiş bir kartmış ya gerçekten. Oo, süper. Yok artık diyoruz. Tuncay gibi söyleyeyim. Yok artık Tsubasa. <laughs> Gerçekten çok güzel bir kart. Bunu ayrıca inceleyeceğiz. Şuraya bir koyalım. Devam ediyorum. Heart Gold Soul Silver'dan Unleashed. Vay, Primarina G X'den. Ben Sun Moon'dan set alamamıştım henüz. İyi oldu bu benim için. İlk Sun Moon kartlarım yani bunlar. Evet, bakalım buradan ne çıkacak. Hep beraber göreceğiz. Evet. Marill peri türünde. Monkey. Nidorino. Pardon, Nidoran. Nidorino diye okudum. Kameradan bakıyordum tam o sırada. Oshawott. Chimchar severiz yine kendisini. Minccino. Jigglypuff. Riolu güzel. Larvitar. Reverse foil olarak Gothita. Severiz Gothita'yı da. Ve bakalım rare kartımız neymiş? Ha, pardon. Rare kart buymuş. <laughs> Şaşırdım bir anda. Kaç tane saydım ben şimdi ya? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ha tamam, bu bu şekildeymiş. Evet, bir anda kafam karıştı. Evet, gelelim yeni paketlere. Ancient Origins ve Breakpoint'e. Ancient Origins'ten başlayalım. Tabi paket içerisinde illaki Ancient Origins'ten kartlar olacak diye bir kural yok. Yani ah, yırttık biraz, olmadı ama. Tuncay'ın kuralları işliyor burada şu an. Evet, bakalım bunlar neler çıkacak. Snorunt. Bunlar galiba yeni kartlar gene. Yani Sun Moon kartlar galiba. Evet. Alolan Geodude. O severiz. O Alolan Vulpix. Güzel. Alolan Sandshrew. Alolan formları sıralamış. Güzel. Salandit. Severiz. Dragonair. Süper. Torkoal. Bonsweet. Yeni Pokemon'lar hep. O evet. Zygarde'ın yüzde on formu. Güzel bir kart. Rare kartımız ise Stoutland. Stoutland diye okunuyor herhalde. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Güzel.
Şöyle koyalım. Son paketimiz Breakpoint'ten arkadaşlar. Açmaya çalışayım hemen. Açmaya çalışırken batırıyorum. Nasıl bir paketlenmiş bu? Mecbur yırtmak zorundayım burayı. Ben de genellikle paketleri yırtmadan saklamaya çalışırım ama Tuncay kadar iyi saklayamıyorum. Evet. Son paketten Gastly ile başlıyoruz. Pancham, Miyav. Buna Tuncay bir şey diyor ama neydi? Susuz miyav mı diyordu? Bir şey diyordu ama kuru miyav mı diyordu? Hatırlayamadım şu an. Psyduck, Cloyster, Rocky, Electabuzz, Rattata, Komo-, Komala ve Growlithe şeklinde sıralanıyor. Reverse foil'leri bazı şeyleri de en arkaya koymuş. O yüzden şaşırdım. Evet. Şimdi şunları bir ayırayım. Growlithe çıktı. Tabii ki bu ayrıca incelenmesi gerek. Primarina G X. Süper. Yani yedinci nesildeki şu an için en güzel kartım olmuş oldu. Zaten çok kartım yoktu ama. Yani hiç kartım yoktu daha doğrusu. Zygarde. Buradan Stoutland çıkmıştı Rare olarak galiba. Evet. Bunlar. Diğerleri biraz karışıp gitti araya ama biraz dağınığım işte, böyle karışıp gitti hemen. Ama sonuç olarak videoda kartları göstermiş olduk. mister Mime vardı galiba ilk paketten. Daha fazla karıştırmayın burayı. Evet arkadaşlar, bu şekilde Tuncay'ın bize göndermiş olduğu beş paket. beş taneydi galiba. üç, beş paket diye hatırlıyorum. Evet. Açılışını yaptık. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Gerçekten güzel kartlar göndermiş. Özellikle yani G X kartı göndermesi bana gerçekten çok güzel. Yani G X çok değerli kartlar bunlar arkadaşlar. Öyle her yerde her zaman da çıkmıyor. Yani göndermesi çok iyi. Evet, dediğim gibi Retro Arşiv kanalı arkadaşlar kart konusunda yani eline su dökemeyiz. Kendisi zaten Pokemon kart ağırlıklı bir kanal. Çok güzel paketler açıyor, çok güzel kutular açıyor. Aynı zamanda bildiğim kadarıyla kart satışı, kod satışı gibi şeyler de yapıyor. Elindeki kartları ve kodları da satıyor diye biliyorum. Kanalı dediğim gibi açıklamalarda linkini bırakıyorum arkadaşlar. Tuncay'ın kanalını Retro Arşiv'de takip ederseniz sevinirim. Birlikte projelerimiz olabilir arkadaşlar. Bu bununla sınırlı kalmaz. Yani mutlaka ben onun kanalında, o benim kanalımda güzel projelere imza atacağız diye düşünüyorum.
Kendisine bir kez daha teşekkür ediyorum. İzmirlerden bana kart gönderdi. O kadar masrafa girdi. Sağ olsun, var olsun. Şimdilik bizden bu kadar. Eğer kart açılışlarına devamını istiyorsanız arkadaşlar yorum kısmında belirtebilirsiniz. Bakalım gelecekte bizleri neler bekliyor. Şimdilik benden bu kadar. Gelecek videolarımızda görüşmek dileğiyle.
To be a master, Pokemon Master, I will be writing a brand new chapter. Pokemon.